I wanna learn to appreciate the space that I made.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. İnanılmaz derecede bir dejavu oldum şu anda. Önceden okula gidiyorken de bu şekilde sizlerle birlikte vlogla ve bu yollardan geçiyorduk. Biraz hüzünlendim. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Başlıktan anlayacağınız üzere dershaneye gidiyoruz. Hoş değil. Şöyle ki İzmir'deki ücretsiz belgem kursları var. Dershane ama ücretsiz. Ortalamanızı giriyorsunuz, başvuruyorsunuz ve kabul edilirseniz hop oradasınız. Şu anda işte ücretsiz bir dershaneye gidiyorum. Deneyeceğim. İlk üç gün gitmedim. Çünkü istemedim arkadaşlar. Gerçi devam ettireceğimi de zannetmiyorum. Fakat sonra belgemden bir hoca bana yazdı. Dedi ki niye gelmiyorsun? Ben dedim ki böyle böyle birazcık yalan attım. O dedi ki bunu mazeret olarak kabul edemem. Ben dedim ki etme falan. Şaka, öyle bir şey olmadı. Bu şekilde yani. Şimdi Tuğba, Doğa, ben gideceğiz. Tuğba'yla oturduğumuz yerde buluşup otobüsle metroya gideceğiz. Doğa'yla da metroda buluşacağız. üç vesait yapacağız. Geliş dönüş artı altı vesait ve bugün kızlarla da buluşacağız. Doğa'nın kargo alması gerekiyor. Kargo da alacağız. Bugün çok işimiz var.
Yani çok Ben hoca dedim ki, hocam ben şehir dışına gittim dedim, tamam mı?
Biz bu arada
Dün mazeret olarak.
ama gitmedi.
Evet ama gitmedim. Hoca sorarsa nereye gittin? Antalya. Neresine gittin? Alanya. Hangi otel? Şimdi bulurum bir tane de.
Fotoğrafı
Nereleri gezdin? İşte orası yok bende.
Alanya orası. Alanya otelden çıkmadım da işte.
Hocam dinlenmek için gittim. Ben zengin miyim Gülşah?
Alanya'nın içi de şey şelalesi de
Dinlenmek için otele mi gidiyorum?
Üç gün geç gidiyoruz ve kimseyle tanışmadık ve doğayla yanlış kişilerin sırasına oturabiliriz.
Yükleniyor.
Bu çok korku verici bir şey.
Umarım erken gideriz bu arada.
Gerçekten çok tedirginiz arkadaşlar yani.
Niye?
Abi üç gündür gitmiyoruz, herkes kaynaşmıştır. Doğayla biz...
Yo, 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 yo. Sıkıntı yok.
Neyse ben dost edinmeye değil, rakip elemeye gidiyorum. Köşelerden yürüyoruz. Bu arada dershanede vlog çekemeyebilirim arkadaşlar. Şimdi dershaneye şu şekilde girersem... <laughs> Selam kanka. <laughs> Yüz ifadesini düşünsene, ben ta- beni tanımıyorsun. <laughs> Bu şekilde geliyorum yüz ifade. Aa! İşte burası.
Pandemiden sonra ortalama
Odaklamıyor. Arkadaşlar şoklar içindeyim. Görünmüyor. Ya bayağı lise gibi.
Özenerek birisine hediye aldım, tamam mı? Bak burayı çek. Evet. Sayın bana hediye alan insan. Ben çok özenerek bir hediye aldım, tamam mı? Ama ben, ben başka birini almıştım. Ondan sonra bana da şey aldılar. Fenerbahçe kumbara aldılar.
<laughs> Ve Doğa Galatasaray.
Ben Galatasaraylıyım ve kumbara plastik.
<laughs>
bir liraydı o zamanın fiyatıyla. bir lira.
Abi.
Yanlış değil. bir lira.
Neyse şu an bir on lirası falan vardır.
Gerçekten attım Gülşah.
Benim sorunum değil.
Hediyeye saygısızlık olmasın ama saygısız umurumda değil. O ne öyle lan?
Ben Fenerbahçeli değilim demedim mi?
Ben biliyordur herhalde.
Bana sadece bir çift toka aldığını hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Şimdi bakın ben çok iyi bir hediye almıştım. Bundan sonra diğer önceki yıl ama inanılmaz güzel tokalar almıştım. Bir sürü taçtır, tokadır, bir sürü şey almıştım. Kız bana bir tane toka getirmiş. Sen de geçen yıl bana bir tane aldın yapmıştı. Hatta dediler ki bana git çöpe at gözünün önünde. Keşke atsaydım, o zamanlar üzülür falan dedim.
Bir de o zaman birisi de
Bu arada bizim dershane gibi ben burayı beklemiştim. Burası bayağı lise gibi şu anda.
Evet.
Engeller için asansör bile var Doğa için.
Sizin bizim okulda öyle bir şey yoktu.
Doğa belgeme bomba gibi düştü.
on yedi ya.
<laughs> Tuba sayısal bu arada bizden farklı sınıfta.
Değilim artık.
Eşit ağırlığın aklını aldıracak.
Arkası çok güzel çıkıyorum. Çek beni.
Dün programına bakar mısın? Bir tane bile renkli bir şey görebiliyor musun? Kimin yüzünden?
Sen dün sen dün çalışmadın mı?
Kimin yüzünden? Kimin yüzünden?
Sen dün çalışmadın mı?
Çalıştım bu arada da üç tane tik atmadım.
Benimkini görebiliyor musun? Benimkini. Ha? Hiçbir şey yok.
Matematikten bir test çözdüm sadece.
Bunu her böyle
Benim normalde bunu yapmam gerekiyor bugün. Ama Doğa'yla görüntülü konuştuğumuz için dün işte arkadaş kurbanı olacağım gibi yine. Burası böyle bomboş, özür dilerim anne. Burayı şey yapacağım şimdi, halledeceğim burada.
Çünkü matematik seksen bilgisinden.
Akşama da burayı yapmayı planlıyorum inşallah. İşte görüyor musunuz? Dün kendi yapamamış. O yüzden beni görüntülü aradı. Buradan çıkınca kaç dersimiz kaldı? Üç dersimiz kaldı. Kargo almaya gideceğiz. Sonra kızlarla buluşacağız.
Tam çok yakın, çok yakın.
Güzelliğe bak ya. Allah aman Allah'ım bu kim de böyle?
Tamam buldum.
Ah benmiş.
Düzenli çalış. Hedefine ulaşırsın. yüz otuz iki bin iyi çünkü.
Doğanın sıraya yayılma oranına bakar mısınız? Bakın bu benim oranım. Bu Doğa. Bu da Tuba.
Arada.
Görünüyor muyum bilmiyorum.
Ben birazcık korktum yani.
Doğa tarih dersinde <laughs> matematik çözüyordu. Doğayla çok dalga geçti tarihçi. Bu arada çok beğendim. Bu vlog aslında şey olacaktı. Bir günlük dershane vlogu ama
Aynen. Ama iki güne
Ama dershane
ikiye çıkacak.
çıktı şimdi.
yok mu?
Dedi.
Arkadaşlar çok iyi ve beleşe, beleşe kitap da verebilirler.
Aynen.
Beleşe etüt olacak. Çok iyi. İzmir'e taşının ve belgeme gelin.
Özellikle şey dedi yani az olanlar buradan.
Keşke geçen sene abi dershaneye o kadar para vereceğime buraya gelseydim.
Buradan mı? O çok güzel.
Doğa ve Tuba acıktığı için A yüz bire geldik.
Çok güzel bir hayat.
Doğan'ın çiğ köfte taşıyıcısıyım. Çünkü iki metre çiğ köfte <laughs> aldığı için. Doğan'ın kargosu için yola çıktık.
Zenginim arkadaşlar, kargo değil kargo alıyorum. Tam.
<laughs> Gerizekalı.
Ay yapamadım.
Üçte buluşalım demişler.
Burayı kes.
Üç olsun demişler.
Burası İzmir'in bölge tarafı ve buraya daha önce hiç gelmemişiz. Doğayla bir ilki tadıyoruz.
Ama bölgemiz var.
Evet, bölgenin bu tarafını biliyoruz. Ama burayı hiç bilmiyoruz. Öyle bir yermiş. Doğa kargosunu aldı. Ama bakın bomboş bir şey yollamışlar.
Evet arkadaşlar ya, lanet olsun Allah'ın belaları.
Buna beş lira vermiş.
Allah'ın belaları.
Hatta beş değil elli.
Bir şey olmadı arkadaşlar. Aldım kargomu ama çantada.
Etek almış Doğa. Göstermek ister misin?
İstemem.
Çok uzun zamandır Aşık Veysel'e gelmiyoruz. O kadar özlemişim ki ama buraya böyle Hasallah grubu olarak gelmeyi özlemişim.
Bir ara burada yemin ederim on iki kişiydik, hatırlıyor musun? Çok doluydu.
Evet. Ve o kadar güzel günler ki bu zamanlar işte. Bir yıl önce bu zamanlar biz her okul çıkışı buraya geliyorduk.
Ay bir söyleyeyim mi? E, pamuk şeker yiyeceğiz, pamuk şeker alalım.
<laughs> Tuğba'yla Doğa best couple şu anda.
Sola doğru, sol çapraz. Adam var orada, yaşlı bir adam. Geri zekalı, beyinsiz, görmüyorsun adamı. Kör, bir de bak bana <laughs> diyor, el salla diyor.
Hal Melisa.
Bu kız tam bir salak, düşüyordu.
Kamerayı çekeceğim. Selam.
Ben hiç kalkamam ayağa.
Hiç kalkamam.
Aşağı in.
Oha, kimler gelmiş arkadaşlar? Vlog.
Tırnakları çok güzel. Değil mi? Takma ama.
Evet, belli zaten.
Onu. Aa, bayağı güzel.
Tabii oğlum. Belli olmuyor ama rengi ışıktan. Daha koyu böyle. Aa, çok <gasps> hissi çok güzel.
Sürekli oynuyorum öyle.
Tırnağın, tırnağın
Selam. Hepinizi özlediniz mi?
Benim
Begüm beşte kazandı. Sıra geldi. Allah'ım ne kadar güzel bu güzellik. Koç Üniversitesi yüzde yüz burslu kazanan kız.
Zeki.
<laughs>
Özlemişsiniz. Birazcık Begüm'le sohbet edelim.
Benim beni özlememişsinizdir çünkü ben her videoda varım zaten.
Ben bayağıdır yoktum. Yokluğum hissedildi mi?
Tülin bu ceketini giydiğince çok mutlu bu arada, böyle okul zamanında bilirsiniz.
Biz her zaman üçlü olsun, güçlü olsun.
Abi şey pozu vardı ya.
Bakın bir poz verin.
Üçlü şöyle bir...
Tamam yeter. Eşref ve Melisa yine küstüler. En sonki size anlattığım en sonki videodan sonra barıştılar ama yine.
Barışmamış mıydık? Bunu ben söyleyeyim mi? Hangi pe? Nerede?
Barışmıştık zaten.
<gasps> Şu an bütün grubumuz burada, eksik olan yok.
O alan ilk defa.
Cidden son büyük grup buluşması bu aslında.
Aslında buymuş. Son değil.
Her bir şey diyeceğim. Beni herkes üniversiteye gitmiyor. Ben de gidiyorum. Ben de başlayacağım.
Nereye gideceğini de açıkla. Diş hekimi hemşiresi.
Ben yani değilim henüz ama.
Allah. Eşref bu grubu mahvedecek kişi sorularıyla.
Emin misin?
Ya, ya ne? Sen söylüyorsun soruyu.
Hayır Begüm söylüyor.
Evet sen söylüyorsun.
Ben değil. Ben niye böyle?
Soran sensin.
Grupta en sevmediğin kişi kimdi? En hoşlanmadığın kişi.
Oha! Ortam giderek kızışıyor arkadaşlar.
Sormayın soruyor. Bilir yoksa. Abicim bak şimdi. Bunlar bir birlik oldular. Bunlar birlik oldu. Bunlar birlik oldu. E biz çöpçü gibi kaldık.
Aynen ben de.
Olmuyor böyle. Hepsi birlik oldu.
Ne oynanıyor şu an?
Dur dur.
Ben onu bile çözemedim.
Dur dur.
Burada bir şey soruluyor. Daha demin Tülin ismini verdim mesela ve hoş bir soru değildi ama açıklayamadık kaybetmediği için.
Ben çok merak ediyorum ne olduğunu. Lütfen bir soru açıklansın lütfen lütfen lütfen.
Eee ben geldim.
Herkes bir ayaklandı bu arada, bakar mısınız?
Ne bile kız yok. Su da yeni.
Ortalığı geriltin. Ortalığı geriltin biraz.
Neye bakıyorsun?
Hayırdır?
Ne yapıyorsun abi?
Ne çekiyorlar?
Nerede öyle
Hayır.
<laughs> Sonunda tuvaletten geliyorlar. Kahve içmeye ya da yemek yemeye gidiyoruz galiba şu an bir ordu olarak. Leyla ayrıldı bu arada aramızdan. Zengin Melisa Hanım içeceğine karar vermeye çalışıyor.
Sıcak bir şeyler düşünüyorum. Yemek yiyeceğiz, sıcak çikolata.
Senin gibi Melisa.
Birincisi.
Evet Melisa artık Isparta'ya gidiyor ve <laughs> artık Isparta'ya gidiyor şu an. Şu an değil ama bir daha görüşemeyeceğiz yani uzunca bir süre.
Tamam hadi ya, ağlatacağım beni.
Sarıl bunlara da.
Oğlum
Hiç ağlamıyor şu an. Eşref'e sarıldı, bütün gözyaşları durdu, farkında mısın?
Bir daha sarı. Görüşürüz arkadaşlar. Artık ben olamayacağım videolarda.
Melisa'yı uzun bir süre göremeyeceğiz. Uzun bir süre vloglarımda olmayacak.
Bu arada
Ya.
Kendine dikkat et.
Benim arkadaşlarım da dersin.
Ben size hep mesaj atacağım, hep arayacağım sizi.
Bir şey olursa hemen yazıyorsun. Evet.
Tamam, üzülme. Hadi. Aynı ülkedeyiz en azından, öyle düşün.
Aynı havayı soluyoruz.
Uçak biletimi alırsan gelirim yanına.
'Cause I'm feeling good. It's like a caramel.